Annecilik çocukçuluk.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Anne babacılık videosu gene çekiyoruz.
Anne babacılık değil, anne çocukçuluk.
Anne çocukçuluk arkadaşlar. Anneme baba takıldı da. Şimdi anneme bakayım. Bakalım. Arkadaşlar niye burası böyle derseniz annemin gizli geçitlerini unutmayayım diye. Annemin gizli geçitleri böyle. Burası, şurası, e, e, çok pardon, e, burası sandığa bir şey konmamış da. Bir de burası. Gizli geçiti burası. E,
Ee,
şimdi anne başı <laughs> geldi. Anne ikimizin bacağını falan sakatlandı mı?
evet ama bir şey olmaz.
Anne ben de gizli yerimi kaybettim ya. Sana bakacağım diye. Bana da olanlar oldu, sana da. Anne bu arada ben grip oldum.
Ee, senin gizli geçidini buldum.
Nasıl? Cidden.
Evet.
Göster.
Benim odama gel.
Geliyorum. Komut bloğu. Ne? Ne? Aa! Lan o.
Bak. Buradan değil. Lan oğlum. Ben buradan çıkmıştım. Görmüştüm.
Arkadaşlar. La burası neden böyle? Ha, kitaplık koyayım. La meşaklos koymadım ben.
He buldum buldum. Buldum.
Neyle?
Şeyini gizli yerde.
Kimin?
Senin
Ben de buldum. Bak.
gizli yerinde mi?
Gel bak burada.
Şurası.
Arkadaşlar anneme bakmayın. Bazen bir şey yapınca sevinçten havalara uçar. Yani etekleri zil çalar.
Buradan da o da. Lan.
Şuraya şöyle kapatalım arkadaşlar.
Lan bu benim yerimi kapatıyor.
Arkadaşlar. Anne.
Efendim.
Biz videoya başlamadık.
Gerçekten mi?
Anne birazcık arkadaşlarla konuş. Arkadaşlar bakın benim yerim çok zor olduğu için bulunduğunda bunu merak eder. Yani iyi.
Ben video çekiyorum ki.
İyi yapmışlardır. Bunu merak ederler.
Yorumlara çocuk ya, ya, yedi çocuk olsun yaz, yazdılar ya, bulamadık işte.
Arkadaşlar annemin gizli yerine de bakalım. Benden habersiz gizli yer yapmasına izin vermiyor. Anne!
Arkadaşlar bu dört, bu dört
Gizli geçit yapmış. Benden izinsiz gizli geçit.
da gizli geçidi.
Çık çık, kapıyı kilitledim anne. Buradan çıkamazsın.
Gizli ge- bütün
Ya kilitledim. Senin kuralları kilitledim.
demir kapı koysaydın bana ne?
Bu arada burası. Ne oldu anne?
Uf. Ya git mi benim odamdan?
Nerede?
Git kendi odana.
Tamam.
Kapıyı niye kırıyor ya? Şimdi tamirciler. Ya paramız yetmiyor, neden kırıyor? Ya. Neyse buluruz bir yerden elmas elmas.
Anne ben elmas buldum. Vereyim mi sana?
Ver bakalım, bekliyorum.
Ya bak. Zümrüt lazım mı zümrüt?
Evet, hepsinden.
Kaç tane? Ka üç yüz.
üç yüz
Tamam. otuz yani. Anne oldu.
Nasıl?
Elmastan üç yüz aldım ben. Vereyim mi sana?
Tamam, öbürlerinden de üç yüz.
Anne al elmaslar. İyi, zümrüt. Zümrüt yapıyorum.
Tamam, at at at.
Al. Anne ben yaptım, açayım mı?
Hepsini at.
Al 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 La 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 la. Arkadaşlar haklarım.
Tamam.
Yeter.
Şimdi de altın.
Altın. Altın çok kolay bulunduğu için. Aa, la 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 la. Şimdi demir lazım değil mi?
Evet.
Demir, demir.
Kömür de lazım. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Kömür.
Kömür. Odun kömürü. Normal kömür.
Tamam tamam tamam.
Şimdi redoxtone lazım değil mi?
Evet.
Redoxtone. Yeter. Envanterini göster. Anne envanterin doldu mu?
Ee, Roblox'ta da gelmedi. Atayım bazılarını.
Anne sandığa koy sandığa.
Sandığa. Tamam.
Anne izliyorum. Ay koy bakalım. Anne koy, izliyorum seni.
Bak. Yarısını da kendine yapacağım.
Ya ben kendim alırım. Anne dol doluyor mu?
Doluyor.
Tamam izliyorum seni. Tamam bakayım sandığına. Oh mis mis dolmuş. Anne bunlar benim sandığımda dursa.
Benim sandığımdakiler.
Anne sana geldi mi birazcık, ben aldım da hepsini sandığı kırıp. Versene onları.
Ya hayır, benimkileri ver. Hepsi bana mı geldi bu arada? Neden sandığı kırdın?
Çünkü ben alacaktım onları. Şuraya da tahta koyayım ya.
Arkadaşlar ben de kendime birazcık alayım. Ben de sandığıma koyacağım. Zümrüt. Demir. Rextor. Kızıltaş. Kızıltaş, kızıltaş yani redstone tozu, redstone tozu. Yeter bu kadar. O oyunum kaçacak. Yok. Elma. Deri. Yok. Demirler falan nerede arkadaşlar? Demirler yok. Nasıl ya? Arkadaşlar siz de görüyorsunuz envanterimde demir yok. Yuh yuh arkadaşlar. Envanterim yuh yuh. Şunlar burada dursun, demirlerden ne alacağım ben ya?
Emir sabah ya.
Şöyle demir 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 demir. Redstone, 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 redstone. Alayım şunlardan da. Tamam.
Oğlum senin sayende kapı tamir edildi.
Vallahi mı?
Evet.
Anne ben de sandığıma koyuyorum. Sakın sandığımı kırma. Hem senin sandığında hem de benim sandığımda var.
Tamam. Oğlum biz iki saattir yemek yemeyi unuttuk.
Hah. Ben de zaten onu diyecektim. Ben çok acıktım ya. Arkadaşlar bir tane elmas burada kaldı. Onu da çıkarayım envanterden. Arkadaşlar zengin olduk benim sayemde. Anne! Benim sayemde zengin olduk. Alo!
Neredesin?
Anne benim sayemde zengin olduk.
Burası senin odan mı?
Sen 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 zengin o o o o o olduk.
Emir.
Sen sen zengin olduk.
Oğlum. Oğlum.
Heh.
Oğlum.
Heh.
Senin odana gideceğim ya. Nerede senin odan?
Hayır gidemezsin.
Anne bir yer var, oradan çık.
Bir saniye ben.
Bir boşluk.
Bak şimdi. Oğlum ben gidiyorum pazara. Oğlum ben pazara gidiyorum.
Tamam, pazara gidelim. Bir laf çalalım. Pazara gidip bir...
Ama sen gelme. Emir, şimdi Steve yapabilir misin karakterimi? Ya lütfen. Lütfen ya.
Yapamıyorum. Ee, arkadaşlar şunu arayayım. Komut bloğu aldım.
Burası senin dünyan.
Niye?
Emir şey.
Yapamıyorum.
Pazara git. Pazara git.
Ah.
Pazara gitti gelecek.
Arkadaşlar ya. Selim bak olmuyor.
Ya Emir.
Olmuyor abi. Arkadaşlar şu anda annemi bekliyoruz. Pazara gidecekmiş de. Bir laf çalacakmış da. Hadi anne, hadi anne gel artık. Anne gelir misin artık, çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Daha yeni gitti ya.
Anne çok sıkıldım. Anne çok sıkıldım. Anne çok sıkıldım. Dur ya, ben annemi korkutacağım. Şu kapılar kilitleyeyim şöyle. Çık çık çık. Kilitledim. Annem için ama. Hadi anne gel artık. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Daha yeni gitti ya.
Sana ne?
Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Annem. Gel gel gel. Ya ben anneme yukarı çıkıp bak, dışarı çıkıp bakmak istiyorum. Ya ağlayacağım ya. Zaten izleyicilerden. Arkadaşlar size kaç like istemeyi unuttum. Sizden en fazla e, kırk like istiyorum en fazla. otuz falan da olur. yirmi de olur. Ben anneme bakacağım ya. Yeter artık, yeter. Yetti ulan. Ana, burada altın bloğu varmış. Arkadaşlar çok sıkıldım ya. Aa, çok sıkıldım.
Bir. Ben Steve'im aslında bak. Anne deme, arkadaşım gelmişti, tamam.
Tamam. Ya ben anneme bakacağım. Belki gelmiş olabilir. Çünkü annem gelince hiç bana söylemiyor. Hiç. Söylemiyor. An arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber ya? Gel öpeyim seni. Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Bir saniye. Ya ben onun için değil de şurada eşyalarım kaldı, onları atayım.
Anne dur, yakayım ben onları.
Değil.
Arkadaşım bekle. Buraya, tam buraya.
Tamam.
Dik, popsini de ısıt. Ay dur hemen yapayım. Anne bir şuraya girsene.
Değil.
Ar Ay arkadaşım buraya girsene bir.
Ya ne diyorsun?
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ya beni.
Trollendin. Trollendin.
Arkadaşım sen trolledin ya. Trolle trolli. Bak hani hediye getir diyordun ya. Hediye getirdim sana. Neredesin?
Burada işte. Al sana.
Bir saniye sana hediye veriyorum.
Verme, verme.
Al.
Biz zenginiz zaten.
Al.
Sen çok fakirsin.
Yo.
Evet, fakirsin.
Al.
İstemiyorum ya.
Al.
Ya istemiyorum.
Al. Madende topladım.
Sanki biz boktan topladık. Tabii ki de madenden toplayacağız oğlum. Ben gizli geçidimi kaybettim. Ulan ne yapıyorsun ya? Selim ne yapıyorsun ya? Selim. An- Selim neredesin?
Buradayım.
Burada iş, an, sen annemin gizli geçidinde kal.
Yo, burası benim. Annenle ikimizin. Çünkü annenle eskiden kuzendik.
E ne yapayım? An, ben de o benim annemdi. Arkadaşım bir yanıma gel.
Ya. Ben uyuyacağım ya.
Yanıma gel yanıma.
Bir haberim var. Annen pazara giderken ne oldu söyleyeyim mi?
Hı. Ne oldu?
Öldü.
Ya kesin ya kesin.
İnanmamışsın. Bakmışsın ölmüş tamam.
Hı hı.
Herkesin
Selim, Selimciğim bir gelsene yanıma.
Gerçekten annen öldü.
Tamam bir yanıma gel.
Yok ya, benim namaz kılmam lazım.
Oğlum gel yanıma.
Ya namaz kılıyorum.
Eşyalarını alırım ha. Ana eşya varmış burada.
Ya inşallah.
Takip et. Takip et beni bak. Dur lan.
Bir saniye.
Sen istedin bunu.
Altınlarımı
Bak seni öldürürüm.
sandığıma koyuyorum.
Elimde ne var? Esir aldım seni. Bir hareketinle öldürürüm.
Öldüremezsin.
Öldürürüm.
Hadi öldür.
Benimle öyle deme. Tamam sen istedin bunu. Ya gel ya öl. Geliyor musun? Ölüyor musun? Aa. Aa, delirtme beni. Uy, kapıdan kapı arkası.
Arkadaş değil.
Aa, aa, aa.
Tamam şimdi dayım gelmiş. Neyse ben evime gideceğim ya.
Hayır.
Ya. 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 Şimdi
Ana öldü. Dur eşyalarını veririm anne. Ay. Arkadaşım neredesin? E,
bak şimdi e, ya ben çıkacağım çıkacağım şey Emir beni yaratacağım.
arkadaşım al eşyalarını.
Şimdi dayı dayı gelecek.
Tamamdır. Yaratıcı yapayım da çık ağlama hemen ya. Bebelak. Bebelak efendimiz. Görüşürüz. İyi bak kendine. Heh, anca gidersin. Dur sana bir şey göndereceğim.
Hayır ya dayı geldi sen.
Ya ben şuradan kendi odama gideyim. Aa, lan kim düştü? Aa dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ellerini havaya kaldır dayı. O
Seni taklattırayım mı? Seni şöyle.
kapıyı kilitledik, çık giremedin. <laughs> Kilitledim kapıyı.
Neyse. Bir videoyu dur.
Durdurmayacağım. Arka, an...
Işınlanma yiyeceği. Işınlanma yiyeceği.
Dayı sen ne diyorsun ya?
Canım istedi ya.
Işınlanamazsın ki. Benim meyvemi mi istiyorsun yoksa?
Dayı bende var o şey. Vereyim mi sana?
Tamam.
Ama ilk önce beni takip edeceksin. Gel bir benimle.
Bir saniye ben bir şeyler arıyorum.
Dayı gel bak, arkadan okluyorum seni, sandığına okluyorum.
Oo. Sana iyi haberim var. Neredesin?
Buradayım. İşte.
Popikra girmiş. Şakacıktan git. Popikra girmiş.
Ay, kaç, mob picker var elinde. Dayı gel bir. Ulan dayı. Ulan sen benimle var dayı diyorsun. Kaç. Vur. Kaç. Vur. Kaç.
Kilit. Ay sandığımı açtım. Şimdi abin gelmiş, tamam mı?
Ben, ya ben abimi özledim ya. Şu gıcık insanlar gitsin, abim gelsin.
Kardeşim neredesin?
Lan ne kardeşi dayı?
Hayır. Kardeşim neredesin ya?
Buradayım. Buradayım. Abi.
Ben bayağı bir gün işte çalışıyorum. Uyuyacağım biraz.
Abi bak uyuma, sana çıkar, sıkarım. Bak sıkarım, uyuma. Herkesi böyle gebertiyorum ha ben.
Ya iki bir gündür işte çalışıyorum ya.
Uyuma. Kesin ya. Bak ellerini havaya kaldır.
Neyse şöyle yatağı tamir ettireyim.
Fakir misiniz siz? Fakir, fakir. Bak.
Bir saniye.
Bak. Seni tam göbeğinden vururum. Bana bak zibidi. Aa, neredesin? Sanırım bende de olduğunu unuttun.
Buradayım.
Bende de var o. Dayı bana artistlenecek mi bir daha?
Dayı değil, dayı değil abi.
Abi bana artistlenecek mi bir daha? Söyle.
Neden ışınlanmıyorum?
Komutunu aldım. Dayı bir gel benimle.
Dayı değil.
Ay amca, ay abi, abi bak gel. Sıkarım. Gel bak seni yaratıcı yapıyorum, gel.
Tamam. Hadi ya be.
Benim odama gel. Ama kora meyvesini yemeden.
Tamam.
Tamam mı? Bak buradayım. Abi.
Geliyorum senin odana.
Selim benim yanıma gel. Abi, abi.